Bir tarafa bıraktılar. Yalnızca savaşçılıklarıyla Rodos şövalyeleri çok acımasızdı biliyorsunuz. Bu sebepten dolayı.
Haksızlığa uğradılarsa bir de.
Bu, e, bu burada alınan eğitim bir an böyle e, çok belki abartı mı? Bizdeki köy enstitüleri hissiyatı verdi.
Değil mi?
Değil mi?
Değil mi?
Evet.
Köy enstitüleri de yalnız bir olay değil, her şey için.
Ha, nasıl kapattılar işte. Ha. Her şeyi yapıyor.
Dört, evet evet.
O dönemin şeyi öğretmenleri her şeyden anlarlardı değil mi?
Aynı bu. Burada köy enstitüsü gibi.
Atatürk boşuna açmadı onları.
Tabii tabii. Evet.
İnsana bile yardım edecek konumda oluyor.
Hem boşuna da
Evet,
Boşuna mı
kapatmadılar aslına bakarsanız.
evet, aynı. O da bu da öyle olmuş belki de.
kapattılar onu?
Değerli misafirler, buraya gelme nedenimiz manastırın en önemli odası burası.
Çocuklar gelişmesin.
Meclis odası. Burada bütün kararların alındığı oda burası. Bugünden sonra Augustinler evlenemez. Kabul edenler etmeyenler eller kalkar. Kabul edildiği takdirde ölümüne o kural gider.
Evlenilmez.
Bugünden sonra Augustinler yalnızca çorbayla beslenecek. Kabul edenler etmeyenler pap edilir ve o kural hiç değişmez.
Kaç kişi karar veriyor böyle mecliste de?
Ve doğru.
Belli sayı.
Vallahi burada değildim, onun için kaç kişi olduklarını bilmiyorum.
Yani çok kişi mi?
Ama oturma düzeyine bakarsanız bayağı insan vardı bu mecliste.
Çok kişi.
Değerli misafirler, buradaki taşlar
Sen bir de sen.
Oymak falan ne kadar güzel, değil mi?
Kıbrıs'ın kum taşı veya kireç taşı dediğimiz taşları. on birinci yüzyıldan beri çok iyi durumda olanları vardır. Bakın yukarıya. Üç katlı bir manastır ve bayağı güzel duranları var. Yok, çimento yok. Başka bir şeylerle birleştirmişler. Buradaki taşlar hiçbir şeyden korkmazlar. Yıllar onları kolay kolay yıpratamaz. Bir tek şeyden korkarlar. Ateş. Sarı taş dediğimiz veya da kum taşı veya kireç taşı dediğimiz bu taşları ateşe tutarsanız kum gibi erirler. Üfelenirler. İşte üç katlı manastırın çökme nedeni yan taraftaki
Yangın demiştiniz.
kütüphanede çıkan yangın. Değerli misafirler, biz rehberler hizmet içi eğitim adı altında yılda on iki on beş eğitim almak zorundayız.
Aldınız mı görüntü? Ben bir resim çekeceğim de sizi bekliyorum.
Bunları koruyabilme adına.
Eğer aldıysanız.
Almadığımız takdirde bunlar gider. Kimlerden alıyoruz bu eğitimi?
Tarih profesörlerinden, arkeologlardan, sanat tarihçilerinden ders alıyoruz. Bir arkeologumuz bize bir şeyler anlattı bu odada. Ben de onun anlattıklarını sizinle paylaşmak istiyorum. Köşelerde bazı ibareler var. Öncelikle tarih nedir? Yorumlamadır.
Hı hı.
Ama ben, sen değil bunu yorumlayacak olan bilir kişiler yorumlarlar.
Bilgisi olan.
Ve bir arkeoloğu bizler bilir kişi olarak kabul ediyoruz. Köşedeki ibarede bir rahip omuzunda iki merdiven taşıyor. İlla ki rahip olması gerekmiyor. Her birimiz aslında o görünmeyen merdivenleri taşıyoruz.
Sembol.
Biri iyilik merdiveni, biri kötülük merdivenidir ve bize kalmıştır iyi veya da kötü olmak.
Melekler gibi insan öyle düşünüyor.
Dilediğimiz merdiveni kaldırabiliriz. İnsan bazen iyi, bazen kötü olur, değil mi?
Evet.
Kişiden kişiye değişir. Ben iyilik yaptığımı düşünürken bir de bakarım ki karşımdakine kötülük yaparım aslında. Onun için bu iki merdiveni her zaman taşıyoruz. Burada üç değişik yüz figürü vardır ki orijinalinde bir tanesi çok neşelidir, güler. Bir tanesi düşünür, öbürsü çok sinirlidir. Yine biz insanoğlu değişir duygularımız, değil mi?
Onu, onu gönder.
Eğer bilinçli olursak çoğu zaman kontrol edebiliriz. Ben burada bir görev üstlendim. Çok üzgünüm ama size bunu lanse etmem. Ne yaparım? Kakara kikiri geçiririm ama siz bunu anlayamazsınız. İçimde neler köpürür. Nedir? Onu kontrol etmeyi öğrendim. Nasıl öğrenirim? Okuyarak. Köşede kitap okuyan bir rahip var. Duygularımızı kontrol etme öğrenimle ancak olabilir. Bu eğitimi yaptıktan sonra, bu bilgiye sahip olduktan sonra yine de canavarlar elimizi ayağımızı yakalarsa, yani kötülüğe teslim olursak, ondan sonra ne kadar yalvarırsak yalvaralım. Allah'ım geçen gün Ali'yi öldürdüm ama sen büyüksün, sen affedicisin. E yarın da düşünürüm Veli'yi öldüreyim. Ama yine sen kudretlisin, beni affedebilir. Bundan daha saçma bir şey olabilir mi? Yanlış olduğunu bilirim. Hala daha yaparım. Sonra da ümitlenirim, Allah beni affedecek.
Günümüzde.
E maymuna döneriz. Komik yani. Böyle bir şey düşünürsen.
Vallahi çok güzel anlatmışlar.
Değerli misafirler, Türk kültüründe şöyle bir şey vardır. Öyle bir söz söyledim ki morarttım onu. Der miyiz? Deriz değil mi? Avrupalılar da bunu yeşil olarak kullanırlar. He turned to green, she turned to green der. Ve bunu da sembolize etmek için kurbağa adam figürünü kullanırlar ki oradadır.
Hmm.
Şöyle bir düşünecek olursak, Covid'den sonra da kurbağa adam oluruz.
Kurbağa, evet, şey gibi oldu.
Orada yanlış bir şey vardır. Fark edebildiniz mi? Bravo.
Elleri var.
Eller ters.
El var. Ters.
Augustinlere göre ters giden her şey yalnızca şeytana hitap eder. Ama bunları yapan Augustinler olduğu için Augustinlere göre dedim. Evet. Orada da bir figür olması gerekirdi. Hiç kimse görmedi o figürü çünkü yıkıldı yangından sonra gitti.
Yıkıldı.
Çok merak ederim o figür neydi?
Neydi? Biz bulalım şimdi bundan sonra ne, ne olabilir?
Evet.
Peki mantık yürütelim.
Buyurun. E, o ara yerlerde duvarı yaparlar.
Ölümü temsil eder herhalde o da en son.
Boşluğu doldurmak için gelişi güzel değil aslında.
Öğrendik. Kurbağa da oldu.
Çamurla konulan taşlardır onlar. Boşlukları doldurmak için nedenini de bir sonraki odada söyleyeceğim. Buradan lütfen.